Anarşi daha çok ilim yuvalarında kaynaklandı. Hala sokaklarda bir şey arayanlar, daha çok elinde kitabı, kalemi, defteri olanlar, hocalarını dövenler, üniversite kürsüsünde hocasını tartaklayanlar, amfileri anarşi yuvası haline getirenler, bağırıp çağıran, çığlık atanlar, buralardan çıktı. İlim bir şeydi, güzel bir şeydi. Fakat her şey değildi, o sadece insanı hakikate ulaştırmada bir yoldu. Hakikati anlamada bir buğuttu, bir derinlikti. O selim akılla ve selim duygularla, mütevatir haberle, Hazreti Muhammed mesajıyla iç içe girdiği zaman bir şey ifade edecekti. Onları birbirinden koparanlar, nesilleri bağlı olması gerekli olan şeyden kopardı. Beni affediyor ve bağışlıyor musunuz? Onları kopuklar haline getirdiler. İlim bir şeydi ama her şey değildi. Üniversitelerde kaynaklanan ve tuğyan haline gelen, sokakları saran, nizamlara karşı gelen, devlet tanımayan, ilmin bağrında yetişenlerdi. Mayasız ilim, Allahsız ilim, peygambersiz ilim, kitapsız ilim, uhrevisiz ilim, ötelerden kopuk ilim. O bir şeydi, bir kıymet kazanacaktı. Her şey denecek kadar derinleşecekti. Ama o anasından ayrılmamalıydı. Ama o dayandığı sağlam kaidelerden koparılmamalıydı. Hazreti Muhammed'in elinde olmalıydı. Kur'an'a açık bulunmalıydı. Uhrevi yamaçlara nazır pencereler olmalıydı. Ötelere ait menfezleri olmalıydı. Alemi ilme kara deliklerden baktırmamalı. Milletin içine zift ve yeis akıtmamalıydı. İlim değeri ölçüsünde kim hezeyanlarla onun için ne derse desin, kesbi ve sadece bir yoldu. Kendi kaynaklarıyla yakin, bedihiydi, müntehaydı. İnsanın içini varidatla donatan bir hakikattı.
Ve insan onunla insan oluyor. İlim de onun elinde bir hemta, bir elmas haline geliyordu. Gazali'nin elinde geldiği gibi, İbn Sina'nın elinde geldiği gibi, Farabi'nin elinde geldiği gibi, Harizmi'nin elinde geldiği gibi ve ricali devlet olarak Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın elinde geldiği gibi. Yakin. Yakine marifet adına takip edilen bir yolla ulaşılır. Evvela bakışın miyop olmaması lazım. Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerine inmiştir. Gözse manaya karşı kördür, basiret ister. Evvela sağlam nazar ister. Eşyaya, hadiselere miyop miyop bakmamak lazım. O gözlükler arkasından eşyanın gerçek çehresini görmek mümkün değildir. Afaki ve enfüsi tefekkür ister. Üç asır evvel tefekkürü götürdük, karşıda bir yamaca gömdük. Yok tefekkür bizim hayatımızda. İlim yuvalarında bile başkalarının araştırmalarını, münakaşalarını yapıyoruz. Yarın onlar onu kaldırıp bir tarafa atarlarsa, bir nazariye yarın ilim laboratuvarlarında refüze edilirse biz de onu kitaplardan siliyoruz. Hala, bağışlayın avamca bir ifadeyle arz edeceğim, pabucu dama atılmış bir evolüsyon biyoloji kitaplarında okutuluyorsa yazıklar olsun o ilme. elli bin defa çürütüldü. Bir şey bir kere çürür ve atılır. elli bin defa çürütüldü. Kim tarafından? İlim adına kendileri rehber, pişuva, aldanmaz mürşit ve muallim tanınan Batılılar tarafından. Yüzlerce kitap yazıldı. Taklitçiler ihtimal hala orada bu mevzuda neşredilen kitaplara muttali olmadıklarından eskiden yazılmış kitaplarla iktifa ediyorlar. Yazıklar olsun böyle ilim ruhuna. Yazıklar olsun böyle ilim kafasına. Yazıklar olsun o ilim yuvasına. Peygamber rehberliği, öteler aydınlığı, semavilik, ilmin yanında yakin. Afaki ve enfüsi tefekkür gömdük. Siz ihya edeceksiniz onu inşallah. O yoldasınız. Ama yavaş yavaş, aheste aheste bir gün o ufka ulaştığınızı görecek ve duyacaksınız. Rabbim ulaştırsın.